Merhaba. Prensip itibariyle federasyonumuz yerli yapımlara biliyorsunuz ki teknik analiz çekmiyor. Ne var ki öylesine yüksek ısrarda bulundunuz ve linkler attınız. Heyecan verici konular. Öyleyse niyetimizi zaten harika olan yapım üzerinden sanki bir düşünce platformu gibi kullanarak çekmeye karar verdik. Bir de şu var, evet prensipte yerli yapımları çekmiyoruz çünkü kimse gücenmesin diye. Kimi zaman halis niyetle de olsa öylesine yüksek emek var ki insanlar hassas kalabilirler, hassas davranabilirler. Ne var ki? <laughs> Tekrar. Zaten 200 kişi izliyorsunuz. <laughs> Zaten dünyanın en küçük federasyonuyuz. Neden? Sizlerin gönlü olmasın. Hiçbiriniz kötü niyetli değilsiniz ki. Pekala. Verdiğiniz linkten, şimdi televizyona vaktim olmadığı için evde televizyon yok. Yalnızca haberleri izleyebiliyorum ve bazı makaleleri okuyabiliyorum. Verdiğiniz link üzerinden burada Osman Gazi'nin meydan savaşı içerisindeki halini görüyoruz. Osman Gazi devam etsin. Tabii neden böyle giyiniyor? Esasen zincir, örme zırh üzerine kaftan ve mutlaka konik miğfer üzerine sarık gerekirdi. <clears throat> Örme zırh yok, üzerine kaftan yok, konik miğfer yok, üzerine sarık yok. Bu kendisine gelen darbelerin soğurulmasını ve hafiflemesini engelleyecek. Tabii esas olan darbelerin kafa içerisinde ve boyunda hissedilmemesi, Osman Gazi'nin korunması. Bu durumda kendi danışmanları Osman Gazi'ye miğfer ve sarık tavsiye etmek zorundalar. Boyuna kadar da baştan boynu da kapatacak şekilde örme zırh ve kaftan tavsiye etmek zorundalar. İç organları sarsıntıdan etkilenmesin diye. Burada tavsiye edilmemiş. Yanı sıra muhafızları iki yanında yok. Ve tabii açıklamadınız, söylemediniz. Acaba bu Dinbos Savaşı mı yoksa Koyunhisar mı? Her iki savaşta da, Dinbos Savaşı'nda da Koyunhisar'da da attan indiğine dair bir kayıt yok. Her iki savaşta at üzerinde cereyan etti. Osman Gazi tabii Süvariler, süvariler, piyade yerinden fazla oynamaksızın, yer değiştirmeksizin süvarilerin manevralarıyla olan bir meydan savaşından bahsediyoruz. Burada tabii yapımcının muradı sanatsal bir yaklaşım, seyircinin milli manevi duygularını harekete geçirmek büyük ihtimal. Yoksa zırh ve miğfer tabii ki unutulmaz. İlerlediğini görüyoruz. Gelen süvari, saldırıya gelen süvari, Osman Gazi'yi öldürmek üzere gelen süvari tek başına geliyor. Yanında süvari mangası yok. Yanı sıra mızrak kullanmıyor. Süvarini hep mızrak kullanır da mızrak kullanmadığı nadir ataklarda eğer düşman bozguna uğradıysa ve kaçıyorsa arkadan gelirken, çünkü mızrak saplandığında tekrar geri çekmek mümkün olmayacağı için arkadan saplandığında bozguna uğrayan orduya karşı süvari hücum ettiğinde mızrak kullanmayacaktır. Mızrağı tekrar yerine asıp şeşper veya kılıç kullanacaktır. Mümkünse pala ya da gaddare. Vurup vurup da bozguna uğrayan ordunun sayısını azaltmak için. Burada aktif savaş esnasında gelen süvariden, yabancı süvari, bu Bizans süvarisinden tabii mızrak kullanmasını bekleriz. Burada tekrar karışık bir savaş adeta ve meydan savaşında herkesin çift çift olup karşısındakiyle mücadele ettiğini görüyoruz. Esasen piyade hattına karşı piyade hattı ve aralıklı sıralarla durarak kalkan mızrak savaşı tabii olacaktı. Burada yüksek sanat anlayışı sebebiyle yapımcı ve yönetmenin epik duyguları harekete geçirmek istediğini söyleyebiliriz. Teknik açıdan bir değeri yok. Birebir savaşmasına her kim izin veriyorsa Osman Gazi'nin ciddi bir hata yapıyor. Burada kurmayları çok ciddi bir açık içerisindeler. Muhakkak sağ ve sol kanatta iki farklı açıda kalkan tutan muhafızların bulunması gerekirdi. Tek başına bırakılamaz meydan savaşında. Yere indiğine dair bir kayıt yok ki yere indiyse tek başına bırakılmayacaktır hiçbir zaman Osman Gazi. Burada Bizans kumandanının çift el kılıçla savaşmasına itirazlar var.
1300 gibi yıllardan bahsediyoruz. 1250'den sonra 1300 gibi yıllardan bahsediyoruz. Çift el kılıçlar Avrupa'da 1250'den itibaren kullanılmaya başlandı. O zamana kadar çift el kılıç yoktu çünkü kalkan kılıç gerekiyordu. Ne zaman ki eklem teknolojisi, eklem zırhta, levha zırhtaki eklem teknolojisi gelişti. Öyleyse savaşçının bütün vücudu plaka zırhla eklemlendiği için artık kalkan kullanmasına gerek kalmadı. Adeta bir kalkan giyiyor kendisi zaten. Haliyle çift el kılıç kullanabilecek duruma geldi. Nereye gelirse gelsin karşı tarafın ataklarını bertaraf edebilecek kadar koruyucu bir zırh içerisinde. Öyleyse Dimbos Zaferi'nde veya Konyasar'da çift el kılıç yoktu diyemeyiz. Teorik olarak buna itiraz edilemez. Fakat zırhı Bizans zırhı mı? Tabii bu tartışılır. Giydiği giysinin ne olduğunu tabii çözemedim. Yalnız bu zırh evet tartışmaya açık. Niçin miğferi yok? Yine tartışmaya açık. Burada böylesine kendi çevresinde spin, çevresine dönerek yapılan manevralar ve insanların tek tek gelmeleri. Niçin Türkler tek tek geliyorlar? Birini, birini, birini. Niçin yan yana dizilip de muhafaza altına almıyorlar ve kapatmıyorlar, çevrelemiyorlar düşmanı? Halbuki Türk'ün orada düşmanı çevrelemesi beklenir. Burada Kemankeş'in kılıç darbelerini, kendi yayıyla, kemanıyla bertaraf etmesine itiraz var. Hayır, elde serbest duran ki bir yayın yapılması biliyorsunuz neredeyse bir seneyi alır. Kompozit yaydan bahsediyoruz. Elde serbest duran bir yayı tek kılıç hamlesiyle kesmek epey zordur. Neredeyse mümkün değildir. Ve usta bir kemankeş kılıcı bertaraf edebilir. Kılıcın yüzüne yayını denk getirebilir. Burada çok usta bir kemankeşten bahsedildiğini öngörüyoruz. Neden sarı saçlı ve neden saçları at kuyruğu ve neden miğferi yok ve neden Türk zırhı giymiyor? Neden sarık sarmıyor? Bunlar tabii tartışmaya açık.
Daha sonra okunu çekip attığında karşı tarafın miğferinin önden girip arkadan çıktığını görüyoruz. Çok sık rastlanan bir olgu değil. Miğferi niye yok ve saçı. Burada Bizans zırhına aparkatlar, Bizans zırhına aparkatlar vurarak ve eli çıplakken miğfere vurmak ve göğse aparkat atmak. Bizans zırhı tabi çıplak elle yumruğa dayanıklıdır. Askerimiz niye burada tek kaldı ve neden ellerini basıp da çığlıklar atıyor? Bunların mutlaka çok yüksek sanat değerleri vardır. Teknik bir değeri yok. Bizans zırhı ancak gürzle ve köprücük kemiklerine yüksek enerjiyle vurmak ya da burun civarına yüksek enerjiyle vurmakla boyna zarar vermek ya da omuzları kırmakla ancak bertaraf edilebilir. Aparkat zırha burada tabii çevirmeler ve kalkanla kişiyi ayakta tutmaklar yüksek ihtimal Türk seyircisinin milli manevi duygularını harekete geçirmek için tasarlanıyor. Neden herkes çift çift savaşıyor? Tabii piyade hattı olmaması bozguna, Türklere bozguna uğramış bir ordu havası kazandırmış ki dediğim gibi bu korkusuzluğu ve zor durumlarda dahi savaşı bırakmamak gibi. İlerlemeler var burada, bir konuşmalar var. Biz tabii kendimiz sadece işin spor kısmına girelim. Buradaki konuşmaları, burada çift el kılıç gördük. Çift el kılıç teorik anlamda bu dönemde dünyada vardı. Spesifik bu savaşta var mıydı? Bunu tarihçiye sormak lazım. Teorik anlamda dünyada olan yıllar. Özellikle Avrupa'da. Dimbos'a gelen Bizans ordusuysa biz Koyunhisar ve Dimbos'ta iki tane Osman Gazi'nin savaşından haberdarız. Birisinde George adlı bir kumandan, öbüründe Michael adlı bir kumandan vardı. Osman Gazi'nin savaş dehası o sıralar Ege bölgesinde cereyan etmekte olan Katalan ordusuyla savaşmamayı seçmişti. Çünkü Osman Gazi bir savaş dehasıdır. Katalan ordusuyla savaşıp vakit kaybetmek ve zarar vermektense kendi sınırlarını muhafaza etmek ve sınırlardan içeri giren Bizans ordusuyla savaşmak daha mantıklı geldi ki Katalan ordusunun ne Karamanların hiç kimseye karşı kaybetmediklerini de biliyoruz.
İşte burada savaşta bu saçı yanlardan at kuyruğu örtülü askerimiz, sarı sakallı ve kürk giyen askerimiz niçin bir ayna daha sonra gelişmekte olan en azından ayna zırh ya da örme zırhın üzerine çarpışma hafifleten bir tür kaftan veya niye miğfer giymedi ve sarık takmadı ve neden saçlarını arkada örüyor? Tabi bunlar tartışmaya açık konuşulabilir. Vurduktan sonra beklemekler, kestikten sonra beklemekler çok rastlandık teknikler değil. Burada her bir savaşçıyı teker teker gösteriyor. Tabi çeldikten sonra karna olan kesmeler Bizans örme zırhını kesmeyecektir tabii ki. Bir darbe, künt bir travma etkisi verebilir. Burada çift elle tutan kılıca iki kılıçlı birisinin saldırdığını görüyoruz. Burada iki oluklu ve uçtaki yalmanlı namluya baktığımızda ise daha çok sanki 150 sene sonra gelecek yalman teknolojisi ve çift oluk, tabi 1200'lü 1300'lü yıllarda sık rastlanan bir namlu teknolojisi değil. Yalnız evet, Türkleri anımsattığından burada geçerliliği konuşulabilir. Karşı taraftaki arkadaşın biraz kıvırcık saçlı olması ve çift el kılıç kullanması halen daha tarihte rastlandığımız bir olgu. Eğer bir kişi yalman kullanıyorsa, biliyorsunuz yalmanlı kılıçlar erken dönem, klasik dönem ve geç dönem olarak düşündüğümüzde erken dönemde gerçekten de radikal bir yalman açısı yoktu. Radikal yalman açısına, 30 dereceye kadar varan yalman açısına geç dönem kılıçlarda rastlıyoruz. Karşı tarafın ön kol, diz kirişleri ve ensesine rahat girmek için kalkan arkasından. Çünkü karşı tarafın zırhı arttıkça ona göre de yalman teknolojisi geliştirdik. Biz namlu teknolojisi geliştirdik. Burada uzun bir namlunun ucunda dörtte birlik, namlunun dörtte birlik kısmındaki yalmanı erken dönem Osmanlı kılıcı için kabul edilebilir diyelim. Kendisinden beklenmedik kadar yüksek bir teknoloji var burada. Yalnız tabii ki kılıcımızın ve yüksek mühendisliğimizin tanıtılması için iyi fırsat.
İşte bu at kuyruklu kestikten sonra şu beklemeleri bu Türk kılıç kullanım tekniklerinde çel kes, bekle çel kes, bundan ziyade akıcı, sürekli tekrar eden hareketler ve bir elde muhakkak kalkan, hiçbir zaman kalkan bırakılmaz. Bu sahnedeki geliştirilebilir. Zaten harikulade bir sahne. Bütün yerli yapımlarımız hepsi birbirinden yüksek değerde ve harikulade yapımlar. Yalnız bu da niçin örme zırh yok, niçin post giyiyor ve miğferi yok ve neden saçını örmüş? Bunun yerine daha geliştirmek için zaten iyi seviyede olan bir şeyi konik miğfer, sarık, örme zırh, kaftan ve kalkan mızrak savaşı üzerine durulsaydı. Yanı sıra kesmelerde bu tip şöyle bekleme duruşları yerine akıcı hareketlerle Türk kılıcının biliyorsunuz esas anlamıyla 8 saldırı açısı, bu 8 saldırı açısı sergilenseydi, çeldikten hemen sonraki karşılamalar, sırt çelip de diğer tarafın namlu hakimiyetini bozmak ve adım oyunları çok daha güzel bir görsellik kazandırabilirdi. Ne var ki alışık olmayan seyirci tabii usanabilir. Fazlasıyla teknik detaya girip seyirciyi boğmamak, işin heyecanlandırıcı kısmına önem vermek ve teknik detayları atlamak elbette yapımcı ve yönetmenin tercihi. 10 dakikamız doldu burada. Usandırmamak için eğer isterseniz vereceğiniz link üzerinden düşünce platformlarına devam edebiliriz.